Çorumlu iş adamları Muzaffer Daşkın ve Kadir Yağmur, işçi olarak gittikleri Almanya'da kurdukları döner üretim tesisleriyle sektöre damgasını vurdular. İki gurbetçi Türk iş adamının sahibi olduğu Güneş Döner'in başarı öyküsü geliyor şimdi ekranlara.
Döner, Avrupa Birliği'nde kabul gören milli gıda ürünümüz. Yıllık dört milyar avroya yaklaşan cirosuyla döner, uluslararası fast food markalarıyla yarışır durumda. Almanya'da dönerin müşteriyle buluştuğu yirmi bin satış noktası yer alıyor. Almanya'da neredeyse tamamını Türk kökenli işletmelerin oluşturduğu dört yüz döner üretim tesisi faaliyet sürdürüyor. İşte bu tesislerden biri de Borken şehrinde üretim gerçekleştiren Güneş Döner. Muzaffer Daşkın ve ortağı Kadir Yağmur tarafından bin dokuz yüz doksan üç yılında temelleri atılan Güneş Döner, Almanya başta olmak üzere diğer Avrupa Birliği ülkelerindeki müşterilerine toptan ve perakende olarak döner satışı gerçekleştiriyor. Güneş Döner'in faaliyetlerini yakından görmek üzere Borken kentine gidiyoruz. Almanya'nın Hollanda sınırına yakın bu şirin kent, tarihi dokusu ve doğal güzellikleriyle öne çıkıyor. yedi asırlık Borken Sarayı'nı Güneş Döner'in kurucu ortağı Muzaffer Daşkın'la birlikte geziyoruz.
Borken kırk bin nüfuslu küçük bir kent sevgili seyirciler. Tarihi dokusu, tabii güzellikleriyle öne çıkıyor bu kent. Arkamda gördüğünüz tarihi Borken Sarayı bin iki yüz seksen yılında inşa edilmiş.
Bir zamanlar derebeylerin ikamet ettiği bu saray şimdilerde gençlik yurdu olarak faaliyet sürdürüyor. Çorumlu girişimci Muzaffer Daşkın ve ortağı aynı zamanda eniştesi olan Kadir Yağmur tarafından birlikte kurulan Güneş Döner'in üretim tesisleri Borken şehrinde Almanların Endüstri Gebiet dedikleri sanayi bölgesinde yer alıyor.
Sizlere Almanya'nın Borken kentinden sesleniyorum. Bir endüstri Gebiet bölgesindeyim. Yani bizde sanayi bölgesi anlamına geliyor. Evet, burada birçok Alman firması var ama bir de Türk firması yer alıyor işte bu sanayi bölgesinde.
Biraz sonra bu kapıdan içeri gireceğim ve Güneş Döner adını taşıyan bu Türk tesislerini sizlere tanıtmaya gayret edeceğim. Bugün Almanya'da sevgili seyirciler sayıları seksen bini bulan Türk işletmesi yer alıyor ve bu işletmelerde yaklaşık dört yüz bin kişi istihdam ediliyor. Türk iş adamları Almanya'daki işletmelerinde otuz beş milyar euro civarında ciro yapıyorlar. Evet, büyük başarılara Türk iş adamları bu ülkede imza atıyorlar. İşte bunlardan biri de Güneş Döner'in kurucu sahipleri Muzaffer Daşkın ve ortağı Kadir Yağmur. Az sonra onların başarı hikayesini ekranlarınıza getireceğiz.
Muzaffer Daşkın ve ortağı Kadir Yağmur, Almanya'da bir döner üretim tesisinde işçi olarak çalıştıktan sonra bin dokuz yüz doksan dört yılında kendi döner üretim tesislerini kurmaya karar verirler. bin dokuz yüz doksan dört yılı sonunda üç yüz elli metrekarelik bir imalathane ile işe başlarlar. Aradan geçen yirmi dört sene içerisinde Güneş Döner büyük bir gelişme kaydeder ve Almanya genelinde dev döner üretim tesisleriyle yarışır hale gelir. Güneş Döner'in Borken kentindeki üretim tesisleri yedi bin metrekarelik alanda faaliyet gösteriyor. Erkek ve kadın olmak üzere seksene yakın uzman personelin istihdam edildiği tesisleri daha yakından tanımaya çalışalım. Hollanda'nın süt danalarıyla Amerika'nın ünlü Nebraska bölgesinin süt danalarından elde edilen yaprak et dönerler, Hollanda'dan sağlanan tavuk döner çeşitleri, hindi döner, kıyma döner ve özel soslu dönerler işte bu tesislerde üretiliyor. Taze ve günlük olarak her gün frigofrik kamyonlarla tesislere getirilen etler, işlemeye alınmadan önce sağlık kontrolünden geçiriliyor. Bu tesislerde en önemli kural hijyen. Hijyen şartları tesislerin girişinden başlıyor, çalışanlar üretime başlamadan önce özel kıyafetler giyip ellerini dezenfekte ediyorlar. Muzaffer Daşkın ve ortağı Kadir Yağmur, büyük özveri ve emeklerle kurdukları tesislerini bize gezdiriyor. Tesislerin tavuk döner işleme bölümündeyiz.
Görüyorsunuz çok e, pratik bir şekilde hanımefendi tavukları bu, butu e, kemiğinden ve e, derisinden ayırıyor ve hazır hale getiriyor. Olağanüstü bir tempo var. E, bıçakları herhalde ben yapsam parmaklarımı doğrardım diye düşünüyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çok pratik çalışıyorsunuz. Çok süratli bir şekilde bir makina gibi adeta. E, korkmuyor musunuz? Elinizi bıçakta keskin.
Eldiven var ya, koruyor.
Koruyor. Eldiven var.
Eldiven var.
Aha. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Altı. Altı yıldır.
Altı sene oldu.
Evet.
Bu e, tecrübeyi burada mı edindiniz siz bunu, bu işi?
Başka yerde de çalıştım. Burada da çalıştım. İki yıldır buradayım. Bu, böyle bu şekilde çalışmayı burada öğrendim.
Evet. Şimdi bu tavuk butu geliyor bu, bu şekilde dışarıdan hazır. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl bir işlem yapıyorsunuz?
Önce şu büyük kemiği ayrılıyor. Ondan sonra bu da sıra geliyor. Tüy varsa tüyünü alıyoruz, kemiğine bakıyoruz.
Evet, hazır. Kemi, kemiğinden ayırıyorsunuz. O, o döner olacak.
Evet, o dönere gidecek.
Şimdi burada soslu tavuk dönerler hazırlanıyor. Ee, bir başka döner çeşidi var ee, burada. Ee, evet, e, kolay gelsin.
Sağ olasınız, hoş geldiniz.
Ee, adınızı alalım.
Bekir Çetin.
Bekir Bey, e, bu döner e, çeşidi nedir? Sizden dinleyelim.
Ee, süt danasından yapılan yaprak döner, e, soslanmış, bir gün öncesi yapılmış, e, bir gün sonra takılıyor, hazırlanıyor.
Hı hı.
Soslu bir şekilde.
Evet, yaprak döner daha lezzetli, daha zanneder, daha güzel değil mi?
Daha lezzetli, birinci kalite oluyor.
Hı hı.
Ee, diğer dönerlere nazaran daha
Bunlar e, süt danasından mı yapılıyor? Evet.
süt danasından yapılıyor, evet.
Şimdi burada ben e, gördüm e, tavuktan yapılan, tavuk butundan yapılan döner var. Soslu, çok güzel. Ondan sonra e, özel süt danasından yapılan e, sırf et, yaprak et e, döneriniz var. Özel onun sosu baharatlı yapıyorsunuz. E, aynı zamanda kıyma e, döneriniz de var. E, benim gördüğüm kadarıyla üç çeşit gözlemleyebildim. Başka çeşitler var mı?
Bunların tabii ki kendi çeşitleri içinde e, üç çeşit ana, ana ondan sonra tekrar bunları mesela biz beş altı çeşit kıyma döneri yapıyoruz. beş altı çeşit tavuk döneri yapıyoruz. Bunun yanında hindi döneri yapıyoruz. Müşterilerin özel isteğine göre döner yapıyoruz. Ayrıca Almanya'da hiçbir yerde olmayan Amerika'nın e, Nebraska bölgesinden getirdiğimiz bir etle Almanya'da hiçbir imalatın yapmadığı bir döner yapıyoruz biz. Tek kalite bu.
Bu da e, tabii ki özel özel restoranlara verebiliyoruz ancak. Fiyatı çok pahalı olduğu için.
Günde ne kadar döner üretiliyor?
Günlük on beş yirmi ton, on beş yirmi ton arası üretim yapıyoruz.
on beş yirmi ton döner.
Evet. Döner üretiyoruz.
Bu tesislerde olmazsa olmaz kuralınız ne?
Burası ilk, bizim zaten ilk birinci kuralımız hijyen. Sabah işçiler e, geldiklerinde temiz elbiselerle ellerini yıkayarak içeriye girerler. Hijyen bir şekilde. Gelen etlerimizi e, kontrol ettiriyoruz. Derecesinden hijyenin olup olmadığına kadar. Önce ondan sonra içeriye alıyoruz. Burası sürekli doktor kontrolünde zaten. Yaptığımız ürünlerin devamlı laboratuvara gönderiyoruz. Laboratuvarla beraber çalışıyoruz. Laboratuvardan devamlı zaten bizi denetliyor hijyeni olup olmadığını. Biz onların denetlemeden önce kendi kendimiz zaten her gün denetliyoruz burada. Hijyen miyiz acaba? Temizliğimizde bir eksiğimiz var mı diye. Bunlara çok dikkat ediyoruz biz zaten.
Güneş Döner Genel Müdürü Ali Demirarslan'ın da söylediği gibi bir dönerin işlenip hazırlanması hiç de kolay değil. Birçok işlemden geçiriliyor. Özenle işlenip paketlendikten sonra eksi kırk derecelik soğuk hava depolarında şoklanıyorlar. Burada bir gün bekletildikten sonra eksi on sekiz derecedeki başka soğuk hava depolarında müşteriye sevkiyat için bekletiliyor. Bu şekilde farklı işlemlerden geçen ve uzun soluklu bir süreç yaşayan döner, frigofrik kamyonlarla satış noktalarına ulaştırılıyor ve daha sonra tezgahlardaki yerini alıyor. Güneş Döner'in kuruluş hikayesini ve hedeflerini firmanın kurucu ortaklarından Kadir Yağmur'dan dinliyoruz.
Herkesin bir gurbet hikayesi var. Sizden de Almanya hikayenizi dinlemek isteriz.
Almanya maceram bin dokuz yüz doksan üç senesinde başladı. bin dokuz yüz doksan üç senesinde Almanya'ya geldikten sonra ortağımla beraber birlikte Almanya'nın ilk döner üretim fabrikasında işe başladık. Bir süre burada çalıştıktan sonra ortağımla beraber kendi firmamızı kurmaya karar verdik.
Siz de birçok Türk'ün yaptığı gibi işçilikten işverenliğe, iş adamlığına geçiş yaptınız ve Güneş Döner'i kurdunuz. Güneş Döner'in kuruluş hikayesini sizden alalım.
bin dokuz yüz doksan dördün sonlarına doğru Güneş Döner'in doğuşu başlamış oldu. Bizim bir hayallerimiz vardı. Yani ticarete atılmak. Zaten ben kendim daha önce de Türkiye'de ticaretle uğraştığım için yani işçi olarak çalışmak e, pek şey gelmedi. Türkiye'den ticaret tecrübelerimizden faydalanaraktan burada da bir şeyler öğrenmiş olduk. Ya, imalathanede. E, kendimize bir özgüven geldi. Ondan sonra e, ortağımla beraber işte karar verdik kendi şirketimizi kurmaya. doksan dördün sonlarına doğru da Güneş Döner'i kurmuş olduk.
Neden döner, yani döner üretimi?
Bizim ilk zaten öğrendiğimiz Almanya'da iş buydu, yani meslek olarak. Bunu öğrendik. Dışarıda serviste olsun, işte dışarıda görüştüğümüz firmalarda olsun. Yani bu sektörde bir boşluğu gördük. Bu sektörde yani çalışmaya karar verdik.
İşçilikten patronluğa geçmek istediniz, işveren olmak istediniz. Aslında bu bir hayal, değil mi? Evet. Her şey hayalle başlıyor ama gerçeğe dönüşüyor. Siz bu işi, bu hayali gerçeğe dönüştürdünüz. Nasıl başladı, nasıl adım attınız, nasıl kurdunuz? Kuruluşunuzdan biraz o zaman şirketin söz edelim.
İlk başladığımız yıllarda daha önceki firmalardan edinmiş olduğumuz tecrübelere biraz da katkı yaparaktan kendimize hedefler koyduk. Beşer yıllık hedefler koyduk. Bu beşer yıllık hedefleri kısa sürede, yani bu zaman dolmadan üzerine çıktık. Bu da bize gösterdi ki yani müşteri memnuniyeti, insanlarla olan iyi ilişkiler, işte güven, dürüstlük, iyi bir çalışma, ekip çalışması bizi bu koymuş olduğumuz hedeflerimizin üzerine çıkardı.
Neden Güneş Döner? Zannediyorum sizin geldiğiniz topraklar Çorum'dan, Anadolu'nun sıcaklığından kaynaklanan ilham aldınız zannediyorum, öyle mi?
Ortağımla beraber oturduk, yani karar verdik. Güneş Döner'in sıcaklığından, Anadolu insanının sıcaklığından faydalanaraktan bu ismi bulduk.
İlk başladığınızda şartlar nasıldı? Ne, ne, ne kadar bir üretim gerçekleştirdiniz? Ne kadar bir alanda üretim yaptınız?
Başladığımızda üç yüz elli metrekare bir alanda imalata başladık. O zamanları başladığımızda dört beş kişiyle işe başlamıştık. Günlük aşağı yukarı beş altı yüz kilo üretim yapmaktaydık. Koymuş olduğumuz beş yıllık hedefler içerisinde müşteri memnuniyeti, kalite, vermiş olduğumuz hizmetlerden dolayı bu hedeflerimizin üzerine kısa zamanda çıkmış olduk. Daha sonra bu ilk başladığımız imalathanemiz, üç yüz elli metrekare olan imalathanemiz bize cevap veremez hale geldi. Sonradan bu şu andaki bulunduğumuz yedi bin metrekare, yedi bin metrekare olan tesislerde imalat yapmaktayız.
Siz işe başladığınızda döner kavramı burada e, Almanya'da e, yerleşik miydi? Yeni yeni mi e, döner tanınmaya başladı?
Bizim bu bölgede Nordrhein-Westfalen'da bin dokuz yüz doksanlı yıllarda başlandı. İlk e, üretim, imalathaneler kurulmaya başladı. O yıllarda popülerdi bizim bu bölgede. Daha sonra yaygınlaştı. Yani çoğaldı. O zamanları doksanlı yıllarda aşağı yukarı bir tüm Almanya genelinde otuz civarlarındaydı döner imalatı. Şu anda bu dört yüz civarlarına ulaştı. Tabii bu Almanya'da üretilen bu dönerler sadece Almanya'da tüketilmiyor.
Tüm Avrupa ülkeleri, Almanya ve tüm Avrupa ülkelerine ihracat yapılıyor.
Evet. E, tabii yani Türk, burada yaşayan Türk toplumunun ya da diğer Müslüman e, ülkelerden gelen e, vatandaşların e, yanı sıra zannediyorum Almanlar da bu tadı e, alıştı.
Tabii Almanların zaten başlıca e, yemekleri yani bizim Türk mutfağımız. Bunun Türk mutfağından ziyade e, döner geliyor. Şu anda biz e, Almanya'da bu sektörde yani rakip olacak sadece daha önceki yıllarda işte İtalyanlar vardı, Yunanlar vardı. Şu anda e, bizim dönerimiz onların üzerine çıkmış durumda.
Evet. E, şimdi dört yüz tane Almanya genelinde e, imalathaneden, e, üretim tesislerinden evet. söz ettiniz. Satış noktalarını, rakamlarını biliyor musunuz? Ne kadar yani döner satan yerler var?
Almanya'da e, yaklaşık yirmi bine yaklaştı döner satış noktası olarak, imbis ve restoran olarak. Evet, yirmi bin civarlarına yaklaştı.
yirmi bin. Ben bir iki bilgi edinmiştim. Hatta McDonald's'la yarışır hale geldiğini, yıllık dört milyar dolara yakın bir ya da euro olabilir, ciro yaklaştı.
Evet. Şu anda bizim cirolarımız şu anda onları geçmiş durumda.
McDonald's'ı geçti.
Evet.
Bunu siz neye bağlıyorsunuz? Yani
Kaliteyi bir de e, ucuz fiyata, yani diğer e, sektörlerin e, altında karınlarını doyurduklarından bizim yani mutfak, Türk mutfağını e, tercih ediyorlar. Özellikle de bu Türk mutfağı içerisinde bizim döner ve çeşitlerini.
şimdi e, sizin tesisleri birlikte biz gezdik. Gerçekten e, çok hummalı ve da hijyenik de güzel bir çalışma var ve birçok çeşit döner üretiliyor burada. Biraz tesislerinizin yapısından, e, üretimden e, söz ederseniz.
Aşağı yukarı işte yedi bin metrekare alanda şu anda üretim yapmaktayız. seksen, yaklaşık seksen personel, personelle çalışmakta şu anda. Günlük aşağı yukarı yirmi tona yakın kırmızı ve beyaz et olmak üzere üretim yapmaktayız.
Ne tür çeşit dönerler üretiliyor?
Kırmızı et ve beyaz et yani olmak üzere iki çeşit. Kırmızı etten e, yaprak döner, kıyma döner e, ve çeşitleri. E, kanatlılar bölümünde de yani beyaz ette e, tavuk döner, hindi döner ve bunların e, değişik e, işte müşterilerin istediği özel taleplerine göre de yapmış olduğumuz değişik kalitede ürünler.
Sizin e, diğerlerinden farklı kılan e, bir yönünüz var mı e, döner çeşidinde?
Amerika'da ünlü Nebraska etini döner olarak ürettik. Normalde beş yıldızlı otellerin Lüks restoranların bonfile olarak kullandığı bu eti biz döner olarak piyasaya sürdük.
Tuttu mu?
Evet, şu anda e, piyasada satılıyor bu ürünümüz.
Bundan sonraki e, hedeflerinizi size sormak isterim. Neler e, yapmak istiyorsunuz? Mesela bir toptan üretim, tamam bir tesis var. Perakendeye yönelik hedefleriniz, çalışmalarınız, kendi e, perakende zincirini oluşturma gibi bir hedefiniz, planınız var mı?
Şu anda öyle bir düşüncemiz yok ama e, bize şu anda yurt dışından, e, uzak doğudan veya da işte Amerika kıtasından öyle bir teklifler geliyor. İmbis ya da e, restoran e, satış noktası ve e, üretim konusunda e, bizden talepler var. Bize talepler var. Şu anda onlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Yani ileriye yönelik e, onları da değerlendireceğiz.
Şimdi kapasiteyi artırmayı, e, işletmeyi geliştirmeyi, genişletmeyi, bu tesisleri büyütmeyi gibi bir hedefiniz mutlaka vardır. Evet. Nereye götürmek istiyorsunuz, hangi noktaya?
Şu anda zaten bizim buradaki tesislerimizde yani üretimimiz, kapasitemiz aşağı yukarı dolmuş durumda yani kapasitemiz. İleriye yönelik biraz daha yatırımlar yapıp şu andaki Almanya'daki ve Avrupa'daki pazar payımızı biraz daha artırmak.
Almanya gibi zorlu bir ekonomide sıfırdan başlayıp da zirveye tırmanmak hiç de kolay değil. Çorumlu Muzaffer Daşkın ve ortağı Kadir Yağmur bunu başarmışlar. Bu iki cesur girişimci Türk iş adamını kutluyor ve onlara veda ediyoruz.